Gayri meşru işlere karşı bir Müslüman olarak vazifemiz tepki göstermemiz. Nasıl tepki göstermemiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizden kim münker, yani gayrimeşru, tanınmamış, bilinmemiş, toplumun reddettiği bir işi yapıyorsa onu değiştirsin diyor. Nasıl değiştirsin? Üç aşamadan bahsediyor hadis. Eliyle değiştirsin diyor. Yani eğer bir e, gücü varsa, kendi iktidar alanının içerisinde ise, işte devlet başkanı veya bir şehrin valisi, bir ilçenin kaymakamı, bir mahallenin muhtarı, bir evin reisi veya fabrikanın içerisinde bakıyorsun ki e, birilerine mobbing uygulanıyor. Yani işçilerden bir kısım diğerlerine karşı aşağılayıcı, e, onları ezici bir takım tavır ve davranış içerisinde. Bana ne kardeşim diyemez bir insan. Yani kendi sözünün geçtiği yerde orada inisiyatif alıp bunu düzeltmekle görevlidir insan. Birinci aşamada diyoruz ki eğer fiziken müdahale etme gücü varsa bir kimsenin, bu gücünü kullanmalı. İşte baktın çocuklar, senin çocuğun bir başkasının çocuğunun işte elmasını almış. Müdahale edeceksin. Olmaz yavrum diyeceksin. Derhal hakkı sahibine teslim edeceksin. Efendim ben kötü olamam çocuklarımla. E Allah'la kötü olmaktansa insan herkesle kötü olmayı göze alabilmeli. Fakat sizin gücünüzün yeteceği bir şey değil. Yani fiziki müdahale etmeniz mümkün değil. Yani mesela baktınız ki e, patron haksızlık yapıyor. Veya işte iş arkadaşınız haksızlık yapıyor. O zaman üslubuna uygun bir şekilde ikaz etmek lazım. Fakat ikaz ederken de bir yasak savar türünden, modunda bir ikaz olmamalı. Yani burada insan hakikaten dost bir şekilde sonuç almaya yönelik. Yani mesela şöyle diyebilir Basri Hocam. Ya ben şimdi Ahmet Hamdi Hoca'ya bir yanlışı var. Bunu söylesem belki de Ahmet Hamdi Hoca bunu ar meselesi yapacak. Sen kim oluyorsun da benim yanlışımı düzeltmeye kalkıyorsun diye nefis meselesi yapacak. Dolayısıyla bu ikazın benden gitmesi sonuç almaya yönelik bir şey olmaz. Peki ne olsa sonuç almaya yönelik olur? E, Ahmet Hamdi Hoca filan abiyi sever. Onun sözünü bir baba sözü olarak kabul eder. Ben uygun bir lisanla o abiye, ya hocanın şöyle bir yanlışı var, eksiği var, problemi var, bunu ikaz etseniz diye söylettirsem netice alırım. Bunu yapmak lazım. Yani bunu da eğer Allah için bir insan planlarsa, düşünürse bu da gıybet olmaz. Veya işte hoca efendi yanlış yapmış. Namazdan dağılırken hoca bak yanlış yaptın ha diye bütün milletin içerisinde bir tebliğ yapılmaz. Ne yapılır? Hocam iki dakikanız var mı? Sizinle bir şey görüşebilir miyim? Diye nazik bir şekilde. Efendim ben filan kitapta şöyle okudum veya filan hoca efendiden şöyle dinledim. Efendim sizin de yaptığınıza baktığımda acaba benim dinlediğim yanlış mı anladım, yanlış mı okudum diye üslubuna. Çünkü üslup o kadar mühim ve önemlidir ki burada. Bazen insan e, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde buyuruyor ki kardeşinize karşı şeytana destekçi olmayın diyor. La tu'inu şeytana ala ahikum. Şimdi şeytana pay bırakmamak lazım. Adamı üslup problemiyle öyle bir çukura itmek söz konusu oluyor ki hepten şeytanın kucağına oturuyor. Bu yönüyle bizim şeytana bırakabilecek hiçbir kardeşimiz yok. Zaman zaman duyarız mesela filan e, hoca efendi, filan hal sahibi e, kötü yoldaki kadınları bile ziyaret etmiş. Evladım demiş, siz bir günahın içerisindesiniz ama Müslümansınız. Müslüman olduğunuzu unutmayın. Rabbinizin kulu olduğunu unutmayın. Tövbe edin. Kurtulmak için dua edin. Dolayısıyla kimseyi şeytanın kucağına itebilecek lüksümüz yok. Ya sen zaten battın, sen zaten yok oldun. Şimdi e, gençlik yıllarımda hatırlıyorum. Taksiye bineriz, taksiden inerken e, Hacı abi, şoför bey namazları unutmayalım. Ya bu gider ayak yapılacak bir tebliğ değil. Takside gitmişsin beş dakika, on dakika. Güzel güzel üslubuna uygun bir şekilde.
Anlatabiliyorsan, dilin dönebiliyorsa ki bu gibi meseleleri de gündem etmemiz gerekiyor. Yani mesela şimdi kardeşimiz taksici esnafı değil mi? Ee, ne büyük bir imkan vermiş Cenab-ı Allah. Bu yönüyle yani taksici esnafı halkın nabzını iyi tutar derler. Hele de biraz e, ağzı laf yapan bir kimse ise her müşterisini tebliğ yapabileceği, nasihat edebileceği biri olarak görebilir. Yani yüzde bir sana ne kardeşim diyen çıkar. Ama iyi kurgulamak lazım. Doğru iyi anlatabilmek lazım. Yani bunun için e, uğraşmak lazım, çaba sarf etmek lazım. Gerekli kursları almak lazım. Yani insan nasıl kandırılır tabiri caizse? Nasıl insanın gönlüne girilir? İnsan birini severse onun sözüne değer verir. Binaenaleyh e, burada yapılabilecek olan asıl tebliğ tabii e, bu insanlara yaptıklarının yanlış olduğuna dair usulüne, yoluna, yordamına uygun tavsiyelerde, nasihatlerde bulunmak. İkazda demiyorum yani bir böyle üstten bakıcılık söz konusu olmasın diye. Nihayetinde adam müşteri olarak senin arabana binmiş. Fakat e, burada tabii düşünün mesela adam e, işte uyuştur, uyuşturucu pazarlığı yapıyor. Efendim bir cinayet tertip ediyor senin arabanda. E bunu tabii kolluk güçlerine haber vermek lazım. Aynı şekilde yani arabanda affedersin uygunsuz bir davranış yapıyorsa beyefendi lütfen burası bir hizmet vasıtası. Burayı farklı emellerinize alet etmeyin. Buyurun ben sizi indireyim. Gerekiyorsa başka taksiye binin demek lazım. Yani bir insan kendi iktidar alanındaki e, taksinin sahibi de taksi de kendi iktidar alanındadır bir yönüyle. Orada e, efendim sigara içiyor adam. Müsaade etmemeli. Efendim almış biriyle e, uygunsuz davranışlar içerisine girmiş. Müsaade etmemeli buna. Veya almış bira şişesini bira içiyor. Müsaade etmemeli buna. Ama onun haricinde işte diyelim ki açık bir bayan binmiş. Yahu sen cehennemliksin vesaire filan diye bir yargıda bulunmamak lazım. Aksine hazır bir fırsatını bulmuş. Allah yol selameti versin diye başlayıp yani Allah'ı hatırlatmak, Allah'ın kulu olduğumuzu hatırlatmak gerekiyor. Nihayetinde insanlar belli kırılma noktalarında daha hassas oluyorlar. Eğer öyle bir anlara denk gelmişse sizin sözünüz tesir eder.
Bu yönüyle de e, bu kardeşlerimize e, gıpta ediyorum hakikaten. Yani güzel üslupla, tatlı dille e, arabasına binen bir insanın dertli olduğunu da anlar. İki dakikada, üç dakikada ona bir neşe kaynağı da olabilir. Bunu bir fırsat olarak değerlendirmek lazım. Yani hem e, işinizi yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz, hem de bu sayede gönül kazanabilirseniz hem dünyayı hem ahireti kazançlı bir şekilde değerlendirmiş olursunuz diye düşünüyorum. Cenab-ı Allah hayır yapmaya hepimizi muvaffak eylesin.